Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. İşin İncisi'nin bugünkü konuğu tasarruf ve yatırım danışmanı Mert Başaran. Peki neden yatırım yapmalıyız?
Çünkü günümüz dünyasında özellikle yapay zeka ile teknolojiyle beraber işsizlik daha da çok artacak ve özellikle 25-30 yaş arasındaki gençler.
Peki yatırım yapmak isteyen birçok insan var ama yatırımı nereye yapmalıyız?
Bu tabii şöyle bir zor bir soru. Bu tamamen kişiye göre ve profiline göre bizim incelememiz gereken bir şey.
Peki şu soruyu sormak istiyorum. Büyük araziler alacak paramız yok. 20-30 bin lira ile sizinle yatırım yapabilir miyiz?
Evet, yapabilirsiniz. Zaten benim hedef kitlem bu tip küçük yatırımcı, küçük paralarını tasarruf etmekte zorlanan insanlara ben.
Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle ekranlardan sizi tanıyoruz ama tanımayan izleyenlerimiz için Mert Başaran kimdir?
Mert Başaran 43 yaşında. Yıllarca kurumsal şirketlerde yönetici olarak ilk önce satış, sonra da pazarlamada yönetici olarak çalıştım. Ama hayatım boyunca hep tasarruflu bir yaşam sürdüm ve hedefim kurumsal hayattan, maaşlı hayattan kurtulmaktı. Çünkü sabah erken 6'da kalk, trafiğe gir, maaş altında, emir altında çalış istemiyordum. Finansal özgürlüğüme kavuşmak istiyordum. Yıllarca bunun için uğraştım. Sonunda finansal özgürlüğüme kavuştum. Kurumsal hayatı bıraktım. Kendi işimi yapmaya başladım. Herkese de bunu tavsiye ediyorum ve nasıl yapacaklarına dair planlar, projeler sunuyorum. Tasarruf ve yatırım danışmanlığı, hatta yeni moda tabirle tasarruf koçluğu yapıyorum.
Peki nasıl çalışıyorsunuz? Çalışma sisteminizden biraz bahseder misiniz?
Aslında çok basit. Biz bir doktor gibi reçete yazıyoruz. İlk önce bir müşterimiz veya danışanımız bize geliyor. Bütçesini, harcamalarını kalem kalem inceliyoruz ve bakıyoruz. Diyoruz ki siz ayda şu kadar para kazanıyorsunuz ama bunun içinde şu kadar parayı gereksiz yerlere harcıyorsunuz. Bu gereksiz harcadığınız şeyleri aslında harcamasanız ölmezsiniz. Bir şey olmaz, hayatınızda bir şey değişmez. Bunları harcamayalım. Bunları harcamayarak da küçük küçük paralarla yatırım yapalım. Bunun analizini yapıyoruz ve bu analizler sonucunda müşterinin risk algısına, yaşına, çocuğu olup olmamasına gibi birkaç kriterine göre gelecek için bir projeksiyon yapıyoruz ve gelecekte bir varlık sahibi olmasına, mal varlığı, para varlığı sahibi olmasına ve sonunda da finansal özgürlüğüne kavuşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için çalışan 20 yıllık kurumsal büyük bir şirketiz.
Peki neden yatırım yapmalıyız?
Çünkü günümüz dünyasında özellikle yapay zeka ile teknolojiyle beraber işsizlik daha da çok artacak ve özellikle 25-30 yaş arasındaki gençler şu an her şey çok güzel gibi gözükse de önümüzdeki dönemde tüketim çılgınlığının daha da her yerimizi sarmasıyla daha da zor günler yaşayacaklar. Hatta şöyle bir örneğim var benim. 50 yaşında çoğu şirket size çok yaşlısınız diyor ve işe almak istemiyor. Hatta çoğu ilanda 50 yaş altı diyorlar. Fakat devlet de size 65 yaşından önce çok gençsiniz, çalışmanız lazım diyor. Dolayısıyla 50 ile 65 yaş arasında çok ciddi bir dönem, insanların iş arayarak zorluk yaşayacakları bir dönem oluşacak. Ben de insanlara küçük yaşlarda, genç yaşlarda mutlaka tasarruf yapın. Ben bunu yaptım, faydasını gördüm. Paraları küçümsemeyin, damlaya damlaya göl olur diyorum. Anneannelerimizin aslında bize öğrettiği şeyleri tekrar size anlatıyorum ve bu tasarrufları yaparak gelecekte o günler geldiğinde, zor günler geldiğinde köşede paranız olması gerektiğini söylüyorum. Çünkü gidişat öyle gözüküyor. Hem pandemi hem diğer yaşanan olaylar gösteriyor ki tasarruf çok önemli olacak. Gelecekte ciddi bir maddi sıkıntı yaşama olasılığı var herkesin. Bunları bu yaşlarda tedbirini alıp önlememiz lazım. O yüzden de tasarrufa önem vermemiz lazım.
Peki yatırım yapmak isteyen birçok insan var ama yatırımı nereye yapmalıyız?
Bu tabii şöyle bir zor bir soru. Bu tamamen kişiye göre ve profiline göre bizim incelememiz gereken bir şey. O yüzden mutlaka biz tek tek inceliyoruz. Dediğim gibi yaşına göre, Davranış tarzına göre, karakterine göre, aile kurmuş olup olmamasına göre, çocuğu olup olmamasına göre bakıyoruz ama çok genel anlamda baktığımızda bir paket yapmak lazım. Mutlaka her şeyin olması lazım. Altın da olması lazım içinde, kripto da olması lazım, yurt dışı hisse senetleri de olması lazım, Türkiye'deki hisse senetleri de olması lazım ve en önemlisi de gayrimenkul yatırımı da olması lazım. Bunu bir paket yapmak lazım. Burada dediğim gibi müşterinin veya danışanın yaşına göre, yani 20 yaşında bir insanın toprak ve hisse senedi ağırlıklı bakması lazım ama 60 yaşında bir insanın ona göre daha risksiz varlıklara girmesi lazım. Buna göre bakarak bir sepet yapıp en karlısı, en doğrusu neyse ona yatırım yaptırtmaya çalışıyoruz.
Neden toprak yatırımı?
Toprak dünyada üretilmeyen tek şey. Sonuçta dolar basılabiliyor, altın bir şekilde üretilebiliyor, ev üretilebiliyor, inşaat yapılabiliyor ama toprak üretilmiyor. Dünyada üretilmeyen tek şey toprak ve elimizdeki bütün istatistikler gösteriyor ki toprak dünyada en çok para kazandıran yatırım. Toprak zengin diye bir kavram var. Başka bir şeyin zengini yok ama toprak zengin diye bir kavram var. Çoğumuzun etrafında toprak zengini aile dostlarımız vardır. Hepimizin bir hikayesi vardır. Babam orayı alsaydı, annem orayı alsaydı gibi. Şu an zengin olmuştuk gibi. Bu fırsatlar hala bitmedi. Önümüzdeki dönemlerde de bu fırsatlar devam edecek. Dolayısıyla bugün özellikle yaşı genç olan bir insan gereksiz harcamalar yapmayıp işte sigaraya, kahveye veya lüks tüketime, lüks arabaya, pahalı bir işlere, pahalı restoranlara harcayacağı küçük paralarla toprak yatırımı yaparsa gelecekte finansal özgürlüğüne kavuşabilir ve erken emekli olabilir. Aslında erken emekli olmak çok zor değil. Bir şey sahibi olmak çok zor değil. Sadece insanlar çok acele etmek istiyorlar. Eğer acele etmezse, doğru yere yatırım yaparsa gelecekte çok rahat edebilir. Bunun da en kolay yolu, en helal yolu toprak yatırımıdır.
Gelecekte zorluk yaşamamaya vurgu yaptınız ve erken emekliliğe vurgu yaptınız.
Hı hı.
Peki bunun için neler yapmalıyız?
Bunun için yapmamız gereken şey, birincisi tasarruflu yaşamamız lazım. Bu çok önemli bir şey. Ben bir harcama yaparken her zaman şuna bakarım. Bunu almasam bu beni öldürür mü? Bu gerçekten ihtiyaç mı, istek mi? Yani özellikle kadınlarda çok var ama erkeklerde de çok başladı. Bir sürü şey alıyoruz. Özellikle online alışverişle kıyafetler alıyoruz vesaire. Ama bunların çoğunu kullanmıyoruz. Veya bir ayakkabı alıyoruz. Bir başka marka bir tane daha alıyoruz. Bir çanta alıyoruz. Sonra bir başka marka bir tane daha alıyoruz. Özellikle marka ve lüks tüketime bağımlı bir dünyaya doğru gidiyor. Özellikle Hollywood yıldızları olsun, Türkiye'deki yıldızlar olsun bize bunu teşvik ediyorlar. Bu da sizin küresel sisteme köle olmanızı sağlıyor. Bu küresel sisteme köle olmamanız için borçlanmamanız lazım ve tasarruflu yaşamanız lazım. Dolayısıyla da bu önümüzdeki dönemdeki bu risklere girmememiz için, sıkıntı yaşamamamız için tasarruflu yaşamamız lazım. Doğru yatırım yapıp tasarruflu yaşarsak bu risklerden kurtuluruz. Ama maalesef günümüz dünyasında da bir şekilde bize de bunu harcatmak için, tüketmek için de çok fazla empoze ediliyor. Buradaki sınav burada başlıyor. Bu sınava giriyoruz. O sınavı kazanmamız lazım. Ben de herkese sürekli hem medyada hem sosyal medyada bunun tavsiyelerinde bulunuyorum. Mutlaka bir şey gerçekten ihtiyaç mı değil mi bir bakın. Hatta çok güzel bir söz var. Bugün ihtiyacınız olmayan bir şey alırsanız çok önemli bakın. Bugün ihtiyacınız olmayan bir şey alırsanız gelecekte ihtiyacınız olan bir şeyi satmak zorunda kalırsınız. O yüzden bir şey alışveriş yaparken gerçekten bu ihtiyaç mı yoksa istek mi diye düşünüp almasam ne olur diye düşünmek lazım ve onu almayarak o parayı köşeye koymak lazım. Çok pahalı bir telefon kullanmıyorum. Kullandığım telefon 2000 liralık en basit telefon. İstesek 15 bin liralık telefon da alınabilir. Ama 15 bin liralık telefon alacağım parayı 13 bin liraya işte kriptoya, altına veya arsaya yatırıyorum. Bu da zamanla benim geçmişte yaptıklarım sonucunda bana Faydası oldu ve finansal özgürlüğüme kavuştum. Köşede bir param oldu ve erken emekli olabildim. Bunu da herkese tavsiye ediyorum. Dolayısıyla küçük yaşlarda gençken bu küçük paraları gereksiz harcamalara değil yatırıma yönlendirmeniz lazım. Çok basit bir örnekte bir telefon aldığınızda 3 yıl sonra o telefon parası sıfır oluyor. Ama o 15 bin lirayı almayıp da telefonu 13 bin liraya bir toprak aldığınızda en kötü yerde aldığınız toprak bile 3 yıl sonra yine bir 2-3 katı para yapmış oluyor veya 2 katı yapmış oluyor. Hiçbir şey yapmasa %50 artsa yine elinizde para oluyor. Bir tarafta sıfır olacak telefonunuz, bir tarafta paranız olacak. Dolayısıyla mutlaka küçük paralarla tasarruf yapmak lazım.
Peki şu soruyu sormak istiyorum. Büyük araziler alacak paramız yok. 20-30 bin lira ile sizinle yatırım yapabilir miyiz?
Evet, yapabilirsiniz. Zaten benim hedef kitlem bu tip küçük yatırımcı, küçük paralarını tasarruf etmekte zorlanan insanlara ben tasarruf koçluğu yapıyorum ve uğraşıyorum. Kahveden, sigaradan çok komik komik beklemediğimiz kadar küçük rakamlarla köşeye koyarak tasarruf ederek bir rakam yapabilirsiniz. Yani bugün işte günde 2 paket sigara içen bir insan sigara parasını köşeye koysa, bir de kahve parasını köşeye koysa ayda belki 700-800 bin lira, bu da yılda 10 bin lira para eder. Şimdi 10 bin lira para deyince belki çok büyük bir şey gibi gözükmüyor ama küçük küçük bu rakamlara da İstanbul'da değil tabi ama gelişecek illerde, Balıkesir'de oluyor, Eskişehir'de oluyor, Ege'de oluyor. Küçük parça topraklar alınabiliyor. 10-20 bin liralara bile bir şeyler alınabiliyor. Geçen Milas'ta bir yer geldi. Denize uzakta ama yarım saat 40 dakikaydı. Fiyatı 15 bin liraydı. 15 bin liraya küçük bir yer alabilirsiniz. Bu basit dediğimiz küçük paralarla ve sonra gelecekte bu para belki sizi zengin etmeyecek. Kabul, evet, ama bu 5 yıl sonra 15 bin liralık yeriniz 40-50 bin lira olacak. Bu gelecek, bu diğer dönemde biriktirdiğiniz 50 bin liralar, 60 bin liralar da üzerine koyacaksınız. Bir tık daha iyi yer alacaksınız. Ve bunu birkaç kez çevirdiğinizde 10-20 yıl sonra çok ciddi bir varlık sahibi olabiliyorsunuz. Ve bu step by step diyoruz. Bir günde olmaz ama yavaş yavaş yaptığınızda çok ciddi varlığa sahip olabilirsiniz. O yüzden küçük paraları hiç kesinlikle küçümsemeyin. Benim bütün yaptığım varlık yatırımlar hep küçük paralarla oldu. Ben şöyle bir örnek vereyim. Bozcaada'da bir yemek parasına 99 yılında aldığım yer 50 dolardır en fazla bir yemek parası ailecek gittiğimiz. 99 yılında aldığım yer 20 bin dolara geçenlerde satıldı. Yani aradan baktığınızda belki kaç kat, 500 kat para yaptı. Bunun gibi küçük paralar, 50 dolardan bir şey olmaz dediğimiz para bugün 20 bin dolar olduğu için o 20 bin dolar da bana başka bir yer almama vesile oldu. O 20 bin dolarlık aldığım yerde yarın öbür gün 200 bin dolar olacak. Dolayısıyla bakın sıfırı 1000 lira çarpsanız sıfır olur. Ama eğer siz 1-2 yaparsanız o 1-2 yarın öbür gün 1000 ile çarptığınızda 2000 olabilir. İnsanların en büyük hatası illa büyük param olmasını bekleyeceğim. İlla hayalimdeki yer alacağım. Hayır. Onu beklemeyin. İlk önce küçük küçük başlayın. Damlaya damlaya göl oluyor. Özellikle akarken doldurun. Gençler akarken doldurmayı unutuyorlar. Çok güzel paralar kazanıp çok harcayanlar var. Bunu Türkiye'de çok görüyoruz. Lüks telefonlar, lüks arabalar, güzel restoranlarda, güzel partiler veyahut da güzel beachlerde güzel <laughs> paralar ödüyoruz. Ama o küçük paralarla aslında köşeye atarsak gelecekte onlar ciddi rakamlar elde edebilirsiniz.
Şu an gündemde olan konuyu sormak istiyorum. Kripto para ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kripto para bence çok önemli bir yatırım aracı ve geleceğin yatırım aracı. Fakat buradaki sıkıntı şu, finansal okuryazarlığı olmayan, bilgisi olmayan çok fazla insan bu işlere giriyor ve bunu kısa sürede para kazanma enstrümanı haline getirmeye çalışıyor. Çok güzel bir söz var, bedava peynir fare kapanında olur. Eğer bir işi bilmeyerek çok çabuk para kazanayım derseniz her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla kriptoda da %5'i çok güzel paralar kazanırken %95'i çok büyük paralar kaybediyor. Özellikle bazı kriptoların ben gelecekte olmayacağını düşünüyorum. Batacağını veya yok olacağını düşünüyorum. O yüzden bu iş çok profesyonel bilgi gerektiren bir şey. Çok iyi analiz yapsınlar. Gerçekten doğru kripto paralara, doğru fiyattan alım yaparlarsa iyi para kazanırlar. Ben geçenlerde YouTube ve Instagram kanalımdan Bitcoin 30 binken paylaşımlar yaptım. Çünkü 60 binden 30 bine gelmişti ve teknik analiz olarak dipteydi. Teknik analiz denen bir analiz var. Onun kitaplarını alıp okumaları lazım. İyi teknik analiz yaparsanız, doğru fiyattan alırsanız kripto olsun, altın olsun, ne alırsa alırsanız para kazanırsınız. Ama eğer bunları bilmeden ahbap çavuş, konu komşu, böyle hiçbir şey bilmeyen insanların tavsiyeleriyle alırsanız sonunda çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Kripto çok riskli bir varlık. Geleceği var mı? Var ama çok ciddi takip etmeniz lazım ve zirvelerden almamanız lazım. Bir şeyi zirvedeyken alırsanız çok para kaybedersiniz. Mutlaka grafik analizleri iyi okuyun, profesyonel destek alın. Etrafta hiçbir şey bilmeyen ya da çok biliyormuş gibi gözüken insanların tavsiyeleriyle yatırım yaparsanız çok büyük para kaybedebilirsiniz. O yüzden çok tedbirli olun. Kaldıraçlı işlem kullanmayın. Yani 1'e 10 Forex gibi kaldıraçlı işlemler yapmayın. O çok risklidir. Dolayısıyla çok riskli ama karlı. Özellikle Bitcoin gibi altyapısı olan bilinen varlıklara kriptoda yatırım yapmak lazım. Ama onda da dediğim gibi grafiği iyi, iyi analiz edip doğru noktalardan almak lazım.
Bir başka yatırım ev yatırımı için ne düşünüyorsunuz?
Ev yatırımı en mükemmel yatırım. Zengin etmiyor. Kesinlikle bir kripto gibi çok zengin etmez sizi ama en güvenli limandır. Dolayısıyla da ev yatırımını kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten bir sepet yapmak lazım. En başta konuştuğumuz gibi. Araziniz de olması lazım, kriptonuz da olması lazım, eviniz de olması lazım. Bunları bir paket halinde yapacaksınız. Paranızın durumuna göre küçük paralarla kripto yapacaksınız. Para büyüdükten sonra toprak öncelikli olarak, sonra da ev yatırımı yapacaksınız. Ev yatırımında dikkat edecek konu, insanlar genelde bunu da bilmezler. Giderler sıfır ev alırlar. Tepe fiyattan sıfır ev alırsanız aynı kripto gibi zarar edersiniz. Mühim olan bu, şu anda sizle çekim yaptığımız yer mesela şahane bir bölge ama burada bir ev var 500 bin dolar istiyor. Sıfır ev. Ama yanında başka bir yer var 30 bin 40 bin dolara alınabiliyor. Çünkü o eski ev. Eski, böyle kötü, arsa payı büyük ama gelecekte kentsel dönüşüme uygun, yeniden inşa edilecek fırsat yerler çıktığında onları alırsanız yarın öbür gün çok ciddi para kazanırsınız. Dolayısıyla da kripto gibi düşünün. Herkesin aldığı tepe fiyattan yeni yapılmış pahalı projelerden değil, kimsenin almadığı ucuz fiyatlı, eski, kentsel dönüşüme uygun, arsa payı büyük, gelişme aksındaki yerlerden alın. Onlar bir gün yenilendiğinde çok ciddi para yapıyorlar. Nereleri derseniz işte Kurtköy olabilir, Beylikdüzü olabilir, Salcı olabilir, Kocaeli olabilir. Gelişecek yerlerde ucuz fiyatlı eski evler alın. Bunlar yenilendiğinde çok ciddi para yapıyor. Yani 300 bin liraya Kurtköy'de bir yer var. Alabilirseniz alın. Oranı aldığınızda yan taraftaki site 1.3 milyon lira. Orası bir gün yıkılıyor ve sizin de öyle 1.3 milyonluk yeriniz oluyor. Bu da bir analiz gerektiriyor. Bu da kafa çalıştırması gereken bir şey. Dolayısıyla bütün yatırımlar için aslında aynı şey geçerli. Zirvedeyken değil, dipteyken almak lazım. Benim bir teorim var. Tahterevalli teorisidir. Herkesin oturduğu yere oturursanız totonuz yere vurur, canınız acır. Herkesin karşısına oturursanız zirveye çıkarsınız. Dolayısıyla bütün yatırımlarda arsa, borsa, hisse senedi, bitcoin ne olursa olsun herkesin yaptığının tam tersini yapacaksınız. Dipteyken alacaksınız. Panik halindeyken herkes alacaksınız. Warren Buffett'ın bir sözü var. Sokaklardan kan akarken alım zamanıdır. Herkes korkarken alım yapacaksınız.
Dolar ve döviz yatırımı için ne düşünüyorsunuz peki?
Dolar ve döviz yatırımı için çok yine sarsıcı bir şey söyleyeyim. Dolar ve döviz yatırım değildir. Sadece bu Türkiye'de insanlar bunun yatırım olduğunu düşünür. Bu da finansal okuryazarlığımız olmadığı için aslında dolar para kazandırmaz, paranızı eritir. Enflasyondan çok daha az artar. Ama insanlar Türkiye'de maalesef eğitimsiz oldukları için doların arttığını, arttığında da para kazandığını zannediyorlar. Bir örnek vereceğim. 2018'de bu dolar 7 lira olacak dediklerinde 6,5-7'de dolar alan adamlar şu an dolar 8.50 oldu. Aradan 3 yıl geçti, %30 para kazandım diye seviniyorlar. Aslında para kazanmadınız kardeşim. Siz paranızı kaybettiniz. %30 3 yılda para kazandım diye düşünenler enflasyon nedir bilmeyenler. Aynı dönemde enflasyon %100'e yakın oldu. 3 yıl önce 100 bin lira 95 bin lira olan ev 250 bin lira oldu. 50 lira olan arsa 250 lira oldu. Dolayısıyla sizin paranız %30 arttı zannediyorsunuz ama aynı evin yarısını alamıyorsunuz. Aynı arsanın dörtte birini alamıyorsunuz. Hatta komik bir örnek vereceğim size pide ile ilgili, Ramazan pidesi ile ilgili. Ramazan pidesi bir yıl önceden bu yana aynı yıl boyunca %38 arttı yumurtalı pide. Ama dolar aynı dönemde %20 arttı. Dolar arttı zanneden adama şunu soruyorum. Sen bir yıl önce 20 tane pide alıyordun aynı dolarla. Bugün aynı dolarla 16 pide alabiliyorsun. İşte bu. Enflasyon budur. Dolayısıyla dolar daima uzun vadede enflasyonun altında kalır. Ama bunu insanlar bilmediği için doları yatırım yaptırır zannederler. Mesela çok ünlü bir futbolcu, benim iyi bir dostumdur, müşterimdir. Aynı zamanda zamanında 150 bin dolara çok büyük bir transfer ücretiyle Galatasaray'a geliyor. O parayı şu anda köşede tutsaydı Beylikdüzü'nde bir tane daire alamazdı. Bakın 150 bin dolara çok büyük bir takıma, ismini veremem ama çok büyük bir flash transfer. 150 bin dolar. Bunu internete girdiklerinde görecekler zaten. Bir sürü varlık dolar bazında uzun vadede acayip para kaybettirir. Ama siz enflasyondan haberiniz olmadığı için para kazandım zannedersiniz. Dolayısıyla dolar değil, dolar bazı artacak enstrümanlar. Bu altın olabilir, yurt dışı hisse senetleri olabilir, toprak olabilir. Bunun gibi dolar bazı artacak varlıklara yatırım yapmanız lazım. Çünkü dolar uzun vadede paranızı mutlaka eritir. Çünkü doların da kendi enflasyonu vardır. 100 dolar 10 yıl sonra da 100 dolarsa emin olun aynı okula çocuğunuzu yollayamazsınız. Aynı ayakkabıyı alamazsınız. 100 dolar mesela demir, bundan 5 yıl önce 100 dolar aldığınız demirin şu anda yarısını bile alamıyorsunuz. Çünkü doların kendi enflasyonu var. Fakat insanlar enflasyondan bir haber. O yüzden dolar değil, daha kalıcı varlıklara, daha büyük para kazandıracak varlıklara yatırım yapın.
Evet değerli izleyenler, Bir İşin İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz tasarruf ve yatırım danışmanı Mert Başaran'dı. Çok teşekkür ederiz Mert Bey. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Son istediğim sizden şu, özellikle tüm gençlere, 20 ile 40 yaş arasındaki gençlere mutlaka küçümsediğiniz paralarla, bundan hiçbir şey olmaz dediğiniz paraları tasarruf yapın. Benim arabamda bir kumbara var küçük. Her gün oraya böyle çöpe gidecek paraları atıyorum ve inanamazsınız ciddi ciddi para birikiyor. Şimdi anda orada mesela 150 lira para oldu. Ve bunları her yıl biriktirip bir şey alıyorum. Ve o bir şey aldığımız paralar zamanla o kadar büyük paralar oluyor ki kesinlikle küçük para diye küçümsemeyin. Damlaya damlaya gerçekten göl oluyor. Bugün çok önemsemediğiniz bir para gelecekte size çok büyük dertlerinize deva olabilir. O yüzden mutlaka sigara olsun, kahve olsun, basit dediğiniz paraları tasarruf edin, tasarruf edin, tasarruf edin. Çünkü gelecek tasarrufla çok önemli olacak ve bize maalesef tasarrufu unutturdular. Global dünya tasarrufu unutturdu. Mutlaka tasarruf edin. Programı izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.